İskemle, sandalye, fakir, yoksul, derslik, sınıf, okul, mektep, talebe, öğrenci, bardak, kadeh, otomobil, araba, kelime, sözcük.
Bugün sizlerle beraber konumuz eş anlamlı kelimeler. Annem videoyu çekiyor. Ben bunları üst üste koyacağım. Anlamlı, anlamlı, an, onunla beraber olanları böyle üst üste koyacağım. Hadi üç, iki, bir. Okul. Okul, mektep. Okul, mektep. Tamam anne. Yürek. Yürek ne? Yürek. Hayır, yürek. Ne, neydi? Ben bunu yapacağım. Hani şu anda zorlanıyoruz. Çünkü veteriner market. Hayır. Neredesin? Serseri. Anne zor olmuş.
Veteriner nedir?
Büyük, iri, iri, iri. Nerede iri? İri, iri burada. Tamam. Ak, beyaz.
Böyle animasyon yapmak isterim. Korku karakteri oldum. Yıl, sene. Sene, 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 sana, sana. Vurdum bildiğiniz. Bu benim zaman, zaman, zaman. Zaman, vakit. Vakit, vakit. Yürek yedim. Yürek, kalp. Yürek lan kalp.
Doğru.
Yürek, kalp. <laughs> Yüreğim, kalbim kafamda. Nehir, ırmak. Irmak. Irmak. Güz. Zaten bitiyor öğretmenim. Sonbahar. Küçük. Küçük, ufak. Sınıf, derslik ve son olarak al kırmızı. Bitti öğretmenim. Videomuz bu kadardı. Ve görüşürüz. Bay bay.
Merhaba, Melih şimdi size eş anlamlı sözcükleri söyleyecek. Ben soruyorum ona. İhtiyar,
Yaşlı,
teyyare,
uçak,
deprem,
zelzele,
kanun,
yasa,
ıı, lider,
önder,
muallim,
öğretmen,
ıı, hikaye,
öykü,
okul,
mektep,
ihtiyar,
yaşlı,
beyaz,
ak,
yüzyıl,
asır,
vazife,
görev,
doktor,
hekim,
talebe,
öğrenci,
güçlü,
kuvvetli,
yurt,
vatan,
tümce,
cümle,
basit,
kolay,
rüzgar.
yel.
Evet Melihciğim, teşekkür ederiz.
Eş anlamlı sözcükler. Ee, özlem, hasret. İkaz, uyarı. Tabe, talebe, öğrenci, talebe. Hediye, armağan.
Zayıf, çıl, çılız.
Anlamlı kelimeler. Ak, beyaz. O, okul, okul ve mektep. Siyah, kara. Hediye, armağan, armağan. Armağan. İhtiyar, ihtiyar, yaşlı. Fakir, ama yoksul, fakir. Sayı, adet. İsim, ad. Bu da son. Ka- baş, kafa. Bitirdi.
Türkçe'de eş anlamlı kelimeler. Sınıfın eş anlamlısı dersliktir. Okulun eş anlamlısı mekteptir. Beyazın eş anlamlısı ak. Öğrencinin eş anlamlısı talebedir. Kırmızının eş anlamlısı al.
Arkadaşlar ben şimdilik eş anlamlı sözcükler yapacağım. Acemi, toy. İsim, ad. Adalet, hak. Kafa, baş. Kırmızı, al. Sevgi, aşk. Hekim, doktor. Kalp, yürek. Uzak, Irak. Ya, yat.
Merhaba arkadaşlar, sizinle e, bir e, okul çalışması karşınızdayız. E, gördüğünüz gibi burada kırmızı kağıtlar ve beyaz kağıtlar var. Şimdi bunların e, gördüğünüz gibi burada kelimeler yazıyor. Bizim de bunların eş, an, e, eş anlamlarını bulmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi buradaki kırmızı kağıtların içinde bunların eş anlamlısı var. Bunları güzelce bulmaya çalışacağız. Evet, ilk önce buna bakalım.
Sınıf, sınıf, derslik. Gördüğünüz gibi sınıf ve derslik. Göreyim böyle. Şimdi bunu atalım şuraya. Geriye üç kağıt kaldı. Şimdi de bunları bulmaya çalışalım. Bunu açalım. Ak, beyaz. Beyaz gördüğünüz gibi ak ve beyaz. Gördüğünüz gibi ak ve beyaz. Şimdi bunu da buraya atalım. Geriye iki tane kalıyor. İki tane kaldı. Şimdi de bunu açalım. Okul, mektep. Evet, okul ve mektep. Gördüğünüz gibi böyle. Bekle göstereyim size şöyle. Gördüğünüz gibi okul ve mektep arkadaşlar. Ee, tam güzel gözükmüyor. Neyse. Geriye sadece kırmızı ve ak kaldı. Gördüğünüz gibi balon bir kolayca oldu. Kolayca attık. Şimdi bunu da buraya atalım. Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, eş anlamlı bir kelime oldu güzelce. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün eş anlamlı kelimeleri yaptık. Bir tane ev çizdik. Kapısına, penceresine, çatısına eş anlamlı kelimeleri yaptık. Yaşlı, ihtiyar, ev, konut, hayat, yaşam, küçük, ufak, mutlu, sevinçli, doktor, hekim, beyaz, ak, köpek, it, rüya, düş, rüya, sözcük, kelime. Siz de bizim gibi bir ev çizip üstlerine eş anlamlı kelimeleri yapabilirsiniz.
Merhaba. Öğrenci, talebe, kırmızı, al, küçük, ufak, okul, mektep, ihtiyar, yaşlı, öğretmen, muallim, doktor, hekim, kelime, sözcük, hikaye, öykü, misafir, konuk, armağan, hediye, sınıf, derslik, yoksul, fakir, sene, yıl, beyaz, ak, nehir, ırmak, Güle güle.
Öğrenci,
Talebe,
kırmızı, küçük, nehir, yoksul, okul,
al, ufak, ırmak, fakir, mektep,
sınıf,
derslik, yaşlı,
ihtiyar, beyaz,
ak,
hikaye,
sözcük, öykü, hediye,
öykü, armağan, sene, kelime,
yıl, sözcük,
misafir,
misafir, konuk,
doktor,
hekim,
ö- öğretmen.
muallim.
Ben bir kutu hazırladım. Böyle üstlerine kelimelerini yazdım. Altlarına da
Evet, eş anlamlarını.
eş anlamlılarını yazdım. Siyah, kara, beyaz, ak, veteriner, bayra, baytar, ev, konuk, kırmızı, al, sınıf, derslik, misafir, konuk, zaman, dikkat, ay vakit, okul, mektep, doktor, hekim, öğret, öğrenci, talebe.